Bir şey diyeceğim.
Tabii canım.
Hepimize ödev olsun. Hayatımıza çekmek istediğimiz insan ya da almak istediğimiz evle ilgili 20 madde yazalım bakalım. Yazabiliyor muyuz? Ben de yazacağım sonra.
Evet evet. 10 madde mesela önce ilk aklınıza gelen maddeleri yazın. Göreceksiniz şaşırarak.
5.
Sadece 3 madde yazacaksınız.
<laughs>
Hatta bazıları şöyle yazarak kurtuluveriyor. Hayırlısıyla birisi gelsin hayat. Evren böyle yapıyor. Pardon? Hayırlısı? Hani ne demek istiyorsun? Yani bana göre hayırlısı diye bir şey yok. Sen belirleyeceksin, ben oluşturacağım diyor evren. Çünkü yaratıcı bana böyle emir verdi diyor.
Aha.
Ben senin adına, senin için uygun olan şeyi yaratmak için var olmadım diyor. Sen neyi detaylandırır, tasavvur edersen ben onu yaratmak için var edildim diyor evren. Hayırlısıyla işte helal süt emmiş <laughs> vardır ya öyle. Helal süt emmiş.
Tabii. İyi bir insan.
İyi bir insan. Ne iyi ama ne? Mesela çok kitap okuyan, çok düşünen biri mi? Orada burada eğlenmeyi gezen, seven biri mi? Seyahat etmeye bayılan bir şey mi? Evinde sürekli oturan, pek dışarı çıkmayı sevmeyen biri mi? Arkadaş arkadaş, dost dost, komşu komşu dolaşıp gezmeyi seven biri mi? Bak kaç tane varsayım var yani. Nasıl iyi insan tarifin ne? Ama bakıyorsun çoğu kimse düşünmüyor. Sonra ev, sonra bak giyim kuşam bile, kadınlar bunu daha iyi bilir.
Ha.
Ya bugün ne giysem değil mi?
Tamam. Evet.
Aslında hem çok keyiflidir hem çok sıkıntılı değil midir o? Sıkıntılıdır. Planlaman lazım yani. Renk mevsime göre birbiriyle uyumlu, bedenine uyumlu olacak, biraz moda olacak, çok da klasik olmayacak, o gittiğin yere uygun olacak falan.
Hı.
Bir sürü şey. Ama kim çek ayağına şalvarı gitti mi her yere? Blucini çek git. Değil.
Hı.
Bunu planlamak lazım. Bak sadece giyim kuşamdan bahsediyoruz. Onun için bir süre sonra bu yaratım motoru çalışmaya başlayınca, ya alışınca bu şeye, tıpkı bir mühendisin ev ya da köprü yaparken ki tavrı gibi sen de hayatının şeylerini, unsurlarını oluşturabilirsin. Ve bunu yaptığında, yapabildiğini gördüğünde de müthiş bir güç ve güven duygusu hisseder. İşte sorumluluk budur.
Hani demin söyledim ya ben, sorumluluk.
Evet.
Sorumluluk mecburiyetler değildir. Mecbur olduğunu söyledim.
Hayatını inşa etmek midir yani sorumluluk?
Hayatı dizayn etmektir.
Yani.
Hayatı istediğin gibi dizayn etme sorumluluk. Yani bu yaratım motorunu çalıştırıyor musun, çalıştırmıyor musun?
Ay hocam, burada çok önemli bir şey söylemek istiyorum. Mesela hocalara gidiyorlar. Hangi hocaya gidelim diyorlar. Kimden destek alalım diyorlar. Kime inanalım diyorlar. Kimin iki aşağı. İnsanlar bir insanların hayatına baksınlar ya. Mesela biri var <laughs> çevremde. Herkesin ilişkisine karışıyor. İşte sen onunla yap. Ama kendisi çok mutsuz. Hiçbir bir tane evlilik yaşamış, hiç mutlu değil. Şimdi ben bunu nasıl dinleyeyim mesela?
Evet, evet, tabii ki.
Ay bir bakın arkadaşlar, karşınızdaki insan kendini nereden nereye getirmiş?
Çok önemli.
Söylemleri ne, hayatı nasıl, bir bakın ya. Her duyduğunuz inanmayın ya.
Yani
Bak bu tuzaklara çok biri olarak söylüyorum bu arada.
aynen. Söylemleriyle eylem, evet, söylemleriyle eylemlerini tutması lazım. Fakat işte şey yeteneği, yani çok boyutlu bakabilme yeteneği gelişmemiş, soyut düşünme, aklını kullanma yeteneğini geliştirmeyen kişiler sadece görüntüye bakarlar.
Hı.
Davranış, söz, görüntü. Geçenlerde bir tane fotoğraf var. Diyor ki <laughs> Rus ajan diyor. Rus ajan yakalanmış. Ne kılığında biliyor musun? Hoca kılığında. İstiklal Savaşı'nda. Sakal, sarık. Çünkü nasıl insanları ben Tonga'ya bastırırım?
Çok normal. Hı.
Nasıl onların körü körüne bana itaat edecekleri, bana uyacakları bir şey yaratırım? Değil mi?
Tabii.
Sarık, sarık ve sakal. Vay, dini bütün Müslüman. Tamam.
Hemen inanalım.
Buna biz gözü kapalı inanalım.
Hemen ne diyorsa yapalım.
Evet. Onun için öyle yani onu bir kere çok dikkatli dinlediğin zaman kullandığı kelimeler bakımından, onları vurgulaması bakımından ezbere mi konuşuyor, kalpten mi konuşuyor, onlar hemen anlaşılır.
Ya.
Konuşmasında bir bütünlük var mı? Mantık bütünlüğü var mı? Sonra anlattığı ve iddia ettiği şeyleri oluşturmuş mu kişilerde? Söylediği şeyi demin söylediğin gibi kendisi yapmış mı? Kendisi bunu uygulamış, sonuç almış mı yani?
Hı.
O da çok önemli.
Bir bakın ya. Hı.
Ona bir bak. Başkasında bu özellikleri oluşturmuş mu? Şimdi tekrar şeye dönersek bu yaratım özelliğiyle birlikte bu maddeleri sıralarken insanlar tembellikleri dolayısıyla ya bunu başkalarına sorarlar. Mesela başkaları der ki senin için bu kişi uygundur. Tamam, ben düşünmeyeyim. O benim için ne uygun olduğunu bana söylersin. Gideyim ben onunla beraber olayım, onunla evleneyim. Şu kitabı oku, çok iyi. Ben düşünmeyeyim, araştırmayayım.
Aha.
Birisi bana hangi kitabı okuyacağım? Bu film çok iyi. Bak şuraya git, çok güzel gezilecek bir yer var. Tavsiye ederim sana. Sen oraya git. Ya bir tavsiye dinlersin, iki dinlersin de kardeşim, üçüncüde kendini araştırırsın. Ben burayı merak ettim dersin, değil mi? İşte emanet bu. Emaneti kullanmak. Şimdi insanlar şöyle bir şey yapıyor yalnız. Sanki öyle bir emanete sahip değil, öyle bir güce sahip değil olduğunu Tanrı'ya kanıtlamak için sen beni insan olarak yarattın ama bak ben istediklerimi hayatımda istediklerim olmuyor, istemediklerim oluyor. Ve ben buna mani olamıyorum. Benim hayatım hep böyle. Sen fena halde yanılıyorsun. Beni insan olarak yaratıp da meleklere secde ettiriyorsun. Ama ben öyle düşünmüyorum. Nitekim benim hayatımda şöyle şöyle sorunlar var, onu çözemiyorum. Böyle böyle isteklerim var, ona ulaşamıyorum diye biz kime kanıtlamaya çalışıyoruz yanıldığını, fena halde yanıldığını kime kanıtlamaya çalışıyoruz? Böyle yapan kişiler kime kanıtlamaya çalışıyordur? Yaratıcıya. Sen fena halde yanılıyorsun kardeşim. Beni yarattın, bir de meleklere secde ettirdin. Sonra bana isimleri öğrettin. Bir de meleklere sordun, onlar bilmedi. Ben bildim. Adem bildi, benim atam.
Hı hı.
Ama ben öyle birisi değilim. O ben değilim. O ben değilim. Vardır ya filmlerde böyle bir olay olur. Kahraman aranıyordur. Kahraman seçilecek kişiye derler ki ya bu işi yapsan yapsan sen yaparsın. O itiraz eder. Hayır ben o değilim falan. Filmin devamında bir bakarsın neler yapıyor neler. O canavarla o boğuşur, o yener. O baştan hayır ben o değilim diyen kişi. Dolayısıyla bir kişi, yani insanların çoğu bu sahtekarlığı yapıyor. Sanki ve onların en çok kullandığı kelimeler bilemiyorum, yapamıyorum, olamıyorum, bulamıyorum. Ben onu şiire dönüştürdüm bile. Bilemiyorum.
Vallahi şiir gibi bilemiyorum, yapamıyorum, olamıyorum, bulamıyorum.
Bulamıyorum. Evet. Bunu yapıyor. Özeti bu. Hayatımızın özeti bu. Ama bunu nereye doğru dönüp...
Şikayet frekansı işte hocam ya.
Efendim?
Hayatın sorumluluğunu alamadan şikayet frekansında yayın yapmak bu yani.
Tabii tabii tabii. Ama bunu şeye söylemiş oluyoruz. Dolaylı olarak Tanrı'ya bunu söylemiş oluyoruz.
Tabii esas şikayet ona.
Tanrı'ya. Direkt demiyoruz ama yaptığımız eylemin alt metni dönüp bak sen böyle yarattığını iddia ediyorsun beni ama bilemiyorum, yapamıyorum, olamıyorum, olmak istiyorum ama olmuyor.
Hı
Ya sakin olmak istiyorum, olamıyorum. Sinirliyim.
Sinirimi hakim olamıyorum. Bak, sinirime hakim olamıyorum.
Ama olamıyorsa ne yapacak?
Yalan.
Şanal Hocam olamıyor diyelim. Yapamıyor.
Nasıl?
Yapamıyor. Yapamıyor gerçekten diyelim. Adam sinirine hakim olamıyor.
Ay işte gerçekten diye bir şey yok.
Ne yapacak?
Ben onu anlatmaya çalışıyorum.
Tamam işte. Ha şu anda izliyor ve diyor ki hocam diyor anlıyorum seni ama diyor sinirime hakim olamıyorum diyor mesela.
İsterse
Ne yapacak?
şimdi bak kanıtlamaya çalıştığı şey şu işte. Bak olmak istiyorum ama olamıyorum.
Tamam.
Halbuki sen beni istediği şeyi olabilen bir varlık olarak yarattığını iddia ediyorsun ya sen. Fena halde yanılıyorsun. Ben öyle biri değilim. Beni defterden sil. Yani beni insan sıfatından sil. Ve biz en çok neye kızıyoruz yaratıcıya biliyor musun? Bizi insan olarak yarattığı için gıcık oluyoruz ona. Bak ben insanların en derin bilinçaltı seviyelerindeki duygularından bahsediyorum. En çok gıcık olduğumuz bir kişi var. Yaratıcıya gıcık oluyoruz. Niye? İnsan olarak yarattığımız için. Ne olarak kalmak istiyoruz? Hayvan olarak. Aa, yiyeyim, içeyim, yani.
<laughs>
Tabii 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 tabii.
Yani sorumluluk almayayım.
Komik.
Hayatın sorumluluğunu almayayım.
Ha, işte sorumluluk, insan olma sorumluluğu. Ben bazen az önce dersimiz vardı. O kuantum dersi. Şey dedim, bakın insanlığın genel halini öğrenmek istiyorsanız bizim köyde tam evimizin önünde böyle bir su bataklık karışımı bir şey vardı. Ben de o zaman 8 yaşında falanım. Belki tabii tam 8 yaşında. İstanbul'dan dedem öldüğü için oraya taşınmıştık. Orada mandalar sabah öğlene kadar otlarlar.
Tamam.
Öğleden sonra o bataklığa girerler. İyice içine gömülürler. Öyle o kadar mutludurlar ki akşama kadar orada yatarlar.
İşte tam hayalimiz bu.
Yani bu.
İnsan.
Yani ben işte aynı öyle yaşamak istiyoruz bilinç altında. Yani bir sinemaya gidelim, bir tiyatroya gidelim, bir kitap okuyalım, bir seyahat edelim falan. Öyle bir dertleri yok. Mesela şu kitabı okudum mu? Ya okumadım diyor ya da okudum diyor, bir kısmını okudum diyor. Ya okudum anlamadım diyor. Ya anladım diyor, aslında anlamamış oluyor. Neden? Anlamak istemediği için. Bak çok önemli. Anlamak istemediği için. Yapmak istemediğin için yapmıyorsun. Yapamadığın için değil.
Evet dese mesela, kişi dese ki evet kardeşim ben insan olmak istemiyorum. Bak açık söyleyeyim. Açık konuşalım abi. Vardır ya. Bak açık konuşalım. Ben insan olmak istemiyorum.
Ama
Ben sorumluluk almak istemiyorum. Öyle çalışacağım, çabalayacağım, soyut düşünce, aklımı kullan. Yok rüyalar, yok kitap okuyayım, anlayayım. Yok nasıl bir evde yaşamak istiyorum, kimle yaşamak istiyorum, madde madde yazayım. Oho, abi sen ne yapıyorsun? Hayatı zorlaştırıyorsun iyice ya. Ben istemem abi. Ben gireyim bataklığa, o sabah öğlene kadar otlayayım, geri gideyim. Tekamülde ileri gitmek istemiyorum diyor. Geri gitmek istiyorum diyor. Ama bunu açık söylese canıma minnet. Diyor ki yapmak istiyorum, çabalıyorum da olmuyor. Şunun yüzünden olmuyor, bunun yüzünden olmuyor. Bakın şu, bu falan derken biz onu suçluyoruz aslında. Herhangi bir şeyi ve bir kişiyi kendi yapmak isteyip yapamadım, engel olduğunu iddia eden kişi bilin ki direkt değil ama dolaylı olarak yaratıcıyı suçluyordur.
şikayet ettiğin an.
Ben burada dini bir konuşma yapmıyorum. Yaratıcıyı suçluyordur derken hani dini bir konuşma yapmıyorum.
Yok, çok %100 anlıyorum yani.
Hayatla ilgili bir konuşma yapıyorum ama hayatta dini olmayan da bir şey yok ki kardeşim. Yani hayatta her şey din zaten. Dini bir şey. Dolayısıyla bunu kabul ettiği zaman, benim danışanlarım da bunu yapıyorum. Kabul ettikleri zaman müthiş bir farkına varış oluyor.
Oh, hafifleme.